İnsan annesini özlemekten vazgeçer mi? Bence geçmez. Çünkü başka hiçbir varlık bizi onlar kadar sevmez. Ne kadar büyürsek büyüyelim, biliriz ki annemizin yanında bize zarar gelmez. O bize zarar gelmesine izin vermez. Kendi canı pahasına bizi korur. Anneler ve kızları arasında görünmez bir bağ vardır derler. Peki ya ayrı düşerlerse? O bağ yine de onları birleştirir mi? O bağ bütün mesafeleri yenmeye yeter mi? Peki ya ölümü? Aslında anneler kızlarını hiç terk edemezler. Çünkü bütün kız çocukları annelerini içinde taşır. Tıpkı bir meyvenin çekirdeğini içinde taşıdığı gibi. İşte bu yüzden anneler hiç ölmez.